Rumların yoğun saldırısı sonrası düşen köyler ve tepelerde savaşanlar Erenköy'e çekilmişti. Rumların tüm gücüyle Erenköy'ü vurmasıyla bölgede sıkışan köylüler ve mücahitlerin tek çaresi Türkiye'nin müdahalesiydi. Telsizin başına geçen Denktaş'ın o meşhur mesajı ve sonrası uçakların gelişini anlatan mücahitler 61 yıl önceki duygularını yeniden yaşadılar. Erenköy'de telsiz görevlisi olarak bulunan ve Denktaş'ın Türkiye ile iletişiminin tanığı olan Zihni Halilhan, o anları Kıbrısnethaber'e anlatırken Ahmet Yıldırım, Enver Yetkili, Hakkı Önen, Hasan Galip, Ömer Ermiroğlu, Caner Egemen ve Özkul Beşir anılarını paylaştı.
8'inde çok kötü bir durumdaydık. Erenköy bir köye sığınmıştı bütün mücahitler, bütün köylüler. Orayı korumaya çalışıyoruz. Erenköy'ün çevresindeki tepeler mücahitler tarafından korunuyor, tutuluyor ama karşıdaki güç çok fazla. Bir seferinde ben de görmüştüm. Tek safta, hani sürünerek de değil, biz geri çekilince tek safta belki kilometre uzunluğunda kuyruklar halinde ilerliyor durum ve de gelip bize savaş açacak Erenköy çevresinde. Sonumuzu bekliyoruz. Yani bir şey, yapabileceğimiz bir şey yok çünkü 10-12 bin kişiye karşı 650-700 kişilik bir kuvvetin yapacağı bir şey yok. Hatta o son günde çok acayip konuşmalar, fikirler de gelişti. Rum'a teslim olmayınız. Son kurşununuza kadar savaşınız. Son kurşunu kendinize saklayın veya bir bomba ayırın şeklinde. Yani sonumuz olacak 8'inin akşamı.
Rıza Vuruşkan o manyetolu telefonlarla hepimize tebliğ yayınlıyor. Çocuklar, karadan ve denizden sarıldık. Kaçma yerimiz yok. Canla başla savaşacaksınız. İnşallah Türkiye yardımımıza gelir. Ve bir mermiyi kendinize, cebinize saklayın. Bizler birer mermiyi cebimize koyduk ve canla başla savaşmaya başlarız. Yanı başımızda şehit olan arkadaşlarımız var, yaralanan arkadaşlarımız var. Fakat mevziyi bırakıp gidemiyoruz.
Ve Denktaş Bey ile Rıza Vuruşkan telsiz mağarasında köyde genel kurmayla görüşüyor. Uçakların gelmesi için Denktaş Bey adeta ağlarcasına yalvarıyor. Ve belli ki olumlu bir cevap alamıyor ve en son söz söylediği telsizde, eğer Türkiye mücbir bir sebepten dolayı gelemeyecekse biz sabaha kadar ya dayanırız ya dayanmayız, vatan sağ olsun diyor ve telsizi kapatıyor. 2 dakika sonra Rıza Vuruşkan'ı telsize çağırıyorlar. Rıza Vuruşkan geliyor, telsizde 2-3 dakika konuşuyor ve mağaradan fırlayarak kollarını da açarak geliyorlar, geliyorlar diyor.
Artık 8 Ağustos Rumlar bayağı bizi sıkıştırdı ve yani artık Erenköy'e çok yaklaştığı sırada, yani uçaklar gelmezden evvel Denktaş Bey telsize geldi. Kendisi aldı hoparlörü, mikrofonu eline. Biz Morse'la haberleşirdik. O boş verin Morse'u. Mikrofonu aldı ve Ankara'ya, Ankara'daki telsiz merkezi ki o da genel kurmayda komutanların olduğu bir merkezdeydi. Oraya çağrı yaptı. Yani dedi ki artık sonumuz gelmek üzere. Rumlar bizi bayağı sıkıştırdı. Gelmediğiniz takdirde yani artık direnecek şeyimiz, imkanımız kalmadı. Gelirseniz kurtuluruz, gelmezseniz elveda.
Ve yine o manyetolu telefonlarla bütün cephelere tebliğ yayınlıyor. Çocuklar gözünüz aydın, uçaklarımız geliyor. Yalnız mevzilerinizin önüne beyaz bezler koyun ki sınırlarımız belli olsun. Beyaz bezler de bulacağız. Don, atlet ne varsa çıkarıyoruz, mevzilerimizi önüne koyuyoruz ve gözümüz kuzeyde uçakların gelmesini bekliyoruz.
Akşamüstüne doğru da Rumların çok yoğun atışı karşısında bölüklerin dağılıyor gibi bir durumda olduğunu telsizlerden anlayabiliyorduk. Bozulmaya başlıyordu ki uçaklar yukarıdan nokta gibi akşamüstüne yakın nokta gibi gümüş gümüş noktalar halinde indiler ve Rumları bombalamaya başladılar. İşte o an hepimizdeki moral tamamen tekrar taban yaptı.
Atılan mermiler, bazuka mermileri, top mermileri havada birbirleriyle çarpışıyor. Arı nasıl oğul çıkarır da gölge yapar, mermiler o şekilde gölge yapıyordu.
Artık birbirlerimize sarılır, helallaşır ve var gücümüzle savaşmaya başlarız. Ama 20 dakika sonra 64 tane uçak semalarımızda dörder dörder o Rum mevzilerini hallaç pamuğu gibi atmaya başlar.
Şimdi uçaklar geldiğinde ilk önce tabii en yüksek yerdeyiz biz, bulunduğumuz yerde, hiç unutmuyorum. Öğleden sonraydı bu. Artık saat 3 mü 4 mü tam olarak onu bilmiyorum ama o vakitlerde bir şeydi. İlk önce Başambo tarafından baktım, bir uçak sahili böyle darayarak gelir. Roketi attığını da gördüm. Tabii moralim yükseldi, açıkça söyleyeyim. Ha bu arada bizim diğer bölgelerde Alev Kayası tarafından o dere yataklarını falan bombardımana başladı uçaklarımız. Ve bir şey daha dikkatimi çekti orada. 4 uçak semada dolaşırken 4 uçağın da bombardıman yaptığını gördüm. Yani ben bunu gayet iyi hatırlarım. Herhalde 4 uçak görev kontrol yapıyor. 4 uçakla bombardıman yapıyor. Sahili boydan boya bombardıman etti. Geride Başambo'nun olduğu bölgeyi, o sırtları bombardıman etti. Efendim terk ettiğimiz Erenköy Selçuk bölgesinde, Alif Kayası'nın bölümünde oralardan bombardıman edildi ki bir şey gelirse diyerekten.
Uçaklar geldiğinde o şekilde geldiler. Böyle dünyalar bizim oldu. Dedik ah be.
O uçakları görünce çok sevindik hepimiz. Havaya ateş açmaya başladık. Ya sevinçten birbirimize sarıldık arkadaşlar olarak.
Hatta uçaklar bombalarken biz de mevzilerden çıkalım, kaçan Rumları vuralım gibi böyle düşüncelerimiz vardı ki komutan engel oldu. Sakın yapmayın, uçaklar sizi de vurur. Nereden bilecek kim olduğumuzu gibi ikaz yaptı.
Hatta çok bilinmez ama keşif uçaklarının bir tanesi sahile bir bomba bıraktı. Yani neredeyse biz babamla beraber buluşmuştuk. Uçak bekliyoruz. Yani bizi kurtaracak olan uçakları bekliyoruz. İşte keşif uçakları havada. Bir bomba gönderdiler sahile, kumsala. Şaşırdık ve ayaklarımız oralardaydık. Ayaklarımız kesildi, yere düştük. Yani bayağı bir basınç. Sonradan değerlendirmemiz şöyle. Sahilde bir kamış üzerine mavi bir mayo bırakılmış idi. Gördüm ben de gözlerimle. Uçağımız onu Rum bayrağı sanıp atmış olmalı diyoruz. Batı tarafta bir Rum hücum botu.
Başyammo köyüne doğru kaçmaya çalışıyor. Uçaklarımız geldi, seyrediyorum. Denize doğru alçalıp şimdiki Erenköy'ün batı tarafındaki cephemiz, birinci ve ikinci bölük diye biz isimlendiriyorduk orayı. Denizden orayı ama bölüklerimize değil, bir sonraki Rum'un Başyammo mevzilerine denizden yükselip tarayarak ta Bayraktepe'ye, Yüksektepe'ye kadar uçaklarımız devam ediyordu. Perişan ettiler. Bir anda Rum silahları kesildi. Darmadağın oldular. Kaçıştılar. Ta sonradan basından öğrendiğimiz kadarıyla Limasol'a kadar kaçtılar bir gecede, bütün bir gece. Çünkü 5'te geldi uçaklarımız o sıralar. Bütün gece kaçtılar.
Allah'a şükür ki uçaklar, Türk uçakları gelip kurtardı bizi. Ve onu biliyorsunuz şeye borçluyuz biz. Başbakan İnönü'ydü ama rahmetli İnönü çok inceleyip sık dokuyan bir adam. Benim sonradan işittiğim Türk uçaklarını bize o zamanki Hava Kuvvetleri Komutanı İrfan Tansel Paşa yollamış. İnönü daha tereddüt ediyormuş galiba, git yollayalım mı yollamayalım mı dedi ama Halil Fikret Alasya adını duymuşsunuzdur belki. O benim babamın birinci yeğenidir, amcasının oğluydu, öz oğlu. Birinci yeğendik, ben sonradan onun ağzından işittim bunu. Uçakları size İsmet Paşa değil İrfan Tansel Paşa yolladı dedi.